Hepinize merhaba Kırmızı Ailesi. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ustamla birlikte maçlar yapıyoruz arkadaşlar. Üç gündür video gelmiyor. Sizden çok ama çok özür diliyorum. Başladı. Evet. Çift hesaplaşma Bingöl. Arkadaşlar bayağıdır gerçekten dediğim gibi bayağıdır gelmiyordu. Bu nereden çıktı ya, dur. <laughs> Buradan Piper alıyorum. on beş like gelsin diyor ustam. Evet, siz de ustamı kırmayıp on beş like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Evet, bu gitti, tamam. O Bibi aldı, ben Piper aldım. Ben hazır veriyorum. Bu arada da Piper güzel olur tabii ki. Evet. Evet Kırmızı ailesi, siz de lütfen kanala abone olup bildirimleri açarsanız gerçekten çok ama çok sevinirim. Evet, gerçekten çok sevinirim Kırmızı ailesi. Arkadaşlar videonun sonlarına doğru şey de göstereceğim. Gitti. Öldüm ya. Alırım dedim. Vallahi alırım dedim. Ama Rico ile Piper'ın, yani Piper'la Rico'nun dibine girilmez yani. Beni bekle. Beni bekle ustam da yani. Onu alabilecek misin sen? Tamam, ben alırım. Benim kalkanım var. Benim kalkanım vardı. Bak hiç damage yemeden gittim ben oraya. Yani. Arkadaşlar keskin nişancılığım iyidir. Ama ben gittim ki. Abi. Ustam keşke oraya gitmeseydin. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Aslında neyi göreceksiniz ki? O zaman ben emriyorum. Şanssızlık. Evet, gerçekten şanssızlık. O bir aldı. Ben Emz aldım. Maça giriyoruz. Hadi bakalım.
Arkadaşlar Emze böyle sürekli sürekli basınca böyle kurşun doluyken daha fazla damage hasar veriyor yani. Bakın altı yüz altmış, altı yüz altmış, altı yüz altmış, bin iki yüz falan vurduğu da oluyor. Rico. Hep bak rikoşetler var ha, Rico. Rico'larda. Anam anam. Bir kurşun daha değse gideceğim lan. Dur dur dur. Geçeyim şuraya. Evet Kırmızı Ailesi, siz de böyle hep videolar gelmesini. Odamdaki keskin nişancılık. Ben vallahi böyle beklemiyordum. Ama o zaman hızlı hücum. Arkadaşlar siz de kulübümüze gelirseniz çok seviniriz. yüz yirmi iki bin kupa olduk. Arkadaşlar ama bu arada bir karar aldım. Bir sürü bin kupa altındaki kişiler başkan yardımcısı oluyordu. Başkan yardımcısı artık ne yapacağız? Başkan yardımcısı olarak bin kupa altını yapacağız. Tropic Sprout. Evet. Tropic Sprout almış ustam. Hayırlı olsun diyorum buradan. Aldırma. Senin tarzın bambaşka. Yeni neslin tercihi. Artık Ergül Mobilya. İnşallah telif yemeyiz. Olihan hepsini, hepimizi halletti. Colt da Mortis halletti. Tamam tamam, sıkıntı yok. Aldık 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 aldık. Abi ya sadece bana mı çalışıyorsunuz ya? Ya. Üf, vallahi sinirim bozuldu. Bak bu sefer iyi aldık ama. Evet Kırmızı ailesi, arkadan sesler gelecek. Frank'i hallaç pamuğu yaptım ya. İşte gerçek Emz oyuncusu. Ah tek attı. Ama Brawler. Brawler atıyor. Frank onu nereye durdursun? Ve Frank'i yine hallaç pamuğu ettik.
Frank ne yapıyorsun? Bir kere daha değdirsem ultim açılacak. Birine herhangi. Ah. Eğer biz bu maçı kazanırsak bu maçın adamı yüzde yüz ben olurum. Alihan gitti, Alihan. Alihan. Brawler. Brawler. Maçın adamı Brawler oluyor. Vay. Beklemiyordum ama ne yapıyoruz tabii ki. Evet, hadi bakalım. Devam ediyoruz. Şanssızlık gördüğünüz üzere ama biz şansı bu sefer geldik. Evet ustam, ne diyorsunuz? A F K kaldığım için sorry. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, çok yakında konuştuğumuz videolar tekrar gelecek. Arkadaşlar bu arada videonun sonlarına doğru size bütün Supercell oyunlarını yüklediğimi göstereceğim. Gerçekten hepsini yükledim. Ve hepsini gerçekten de çok beğendim. Ben aslında bunları hiç ben beğenmem diyordum ama bayağı beğendim yani. B'yi aldım bak. Spike'cim ne yapıyorsun acaba? Aldı ya. Yapacak bir şey yok. Kaptan beş kuruş. <laughs> Kaptan beş kuruş. Çok iyi ya. Abi bak, Brawl Stars oyuncuların ismi çok iyi. Kaptan beş kuruş ne abi? Anam dur, kendi kaleme atacağım dur. I love P U B G. P U B G oynayanlar yoruma yazsın bakalım. Kaptan beş kuruş. Trick shot atayım mı? Trick shot. Ah olmadı be. Olmadı be. Oha yani be. Bak şimdi trick shot. Çat. Ah be olmadı ya. Abi çok gaza geliyorum ben ha. Ya böyle bana bırakırsın. Master Brawler. I love P U B G. Ben sana P U B G'yi sevdireceğim şimdi. Gün.
İlk önce keşke beni öldürseydin diyordum. Arkadaşlar Sprout bilmiyorum ya. Vallahi bilmiyorum. Arkadaşlar Mortis'te duvardan geçmeye çalışacağım. Bu maçtan sonra. Büyük ihtimal yapamayacağım ama. Ama nasıl? Ha, bir güç vuruşunu yaptı. Kaptan beş kuruş. Durdur onu kaptan. Abi ya. Ya on saniye kala da atmazsın be. Arkadaşlar Poco ile şey sevgiliymiş. Ama bu maçta kimse sevgili değil. Ustam al. Hemen şunları şöyle bir rahatça alıyoruz. Abi nasıl geldi o buraya kadar? Durdururuz ki. Arkadaşlar şimdi Mortis'le duvardan geçmeye çalışacağım. Bakalım Mortis'le duvardan geçebilecek miyim? Arkadaşlar bugün de rüyamda Mortis çıktığını görüyordum. Ama nerede? Supercell bize verir mi hiç karakter? Evet şimdi Mortis'e duvardan geçmeye çalışacağız. Arkadaşlar geçmiyor. Bugu kaldırmışlar, evet. Bu bugu kaldırmışlar. Yoksa Mortis de duvardan geçiliyor. Dur şunu alayım ben. Çat çat çat. Çok yavaşsın be Mortis be. Çok yavaş dolduruyorsun. Şuraya göndereyim de canım da olsun biraz. Oha. İyi doldurdu. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. O zaman görüşürüz ve bay bay. Ama bu arada bunu da gösterecektim. Gördüğünüz gibi burada bütün Supercell oyunları duruyor. Burada da diğer oyunlarım var. Gördüğünüz gibi Max var burada. Böyle bir klasör yapayım dedim. O zaman ne diyoruz? Görüşürüz ve bay bay Kırmızı Ailesi. Haydi bakalım görüşürüz.